Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz daire içerisinde dörtgen çizimi. İlk önce pergelimizi dairemizin yarıçapı kadar açıyoruz. Şu şekilde yarıçapı kadar açıyoruz. Ve İbrahim Tatlıses noktasından bir yay çiziyoruz. Şu şekilde. Pergelimizi bozmadan bu sefer şu Messi noktasına geliyoruz. Bu yayımızı kesen başka bir yay daha çiziyoruz. Şu şekilde. Ve dışarıdaki şu arkadaşlar şuradaki noktamızı buluyoruz. Bu noktamız ne olsun örneğin? Barcelona noktası olsun. Barcelona. Aynı şekilde pergelimizi bozmadan tekrar Messi noktasından bir yay çiziyoruz. Ronaldo noktasına koyuyoruz pergelimizi. Bir yay daha çiziyoruz. Bunu kesen yay. Burada da arkadaşlar Real Madrid noktasını buluyoruz. Real Madrid noktası buluyoruz şurada. Real Madrid noktasını bulduk. Sonra bu noktalar ile bizim şu orta merkez dediğimiz işte mesela valiliğin önü değil mi bizim mesela merkez? Valilik binasının önü diyelim. Valilik binasının önü mesela merkez bizim. Ne yapıyorum? Ben Real Madrid noktası ile arkadaşlar valiliğin önü noktasını, valilik binasının önündeki noktayı şöyle birleştiriyorum. Aynı şekilde arkadaşlar Barcelona noktası ile valilik binasının önü noktasını birleştiriyorum. Ve daireyi kesen arkadaşlar, daireyi kesen şu diyelim 1, şu 2, şu 3 ve şu 4 numaralı noktaları bulmuş oluyorum. Evet, 1, 2, 3 ve 4 numaralı noktaları bulmuş oluyorum. Burası karemizin kenarlarını oluşturuyor ve bu noktaları birleştiriyorum. 1 ile 2'yi birleştiriyorum. İşte 1 ile 4'ü birleştiriyorum. Aynı şekilde 4 ile 3'ü birleştiriyorum. 3 ile 2'yi birleştiriyorum ve kare çizimim olmuş oluyor.